Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisarhaber.com. Her zaman bir haber önde. Akhisarhaber.com. Akhisarhaber.com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
Temsilcilerim, Sayın Hakimlerim, Sayın İlçe Emniyet Müdürüm, Sayın İlçe Jandarma Komutanım, Sayın Cumhuriyet Savcılarım, Sayın Avukatlar, değerli adliye personeli ve kamu kurum ve kuruluşlarının değerli kurum amirleri, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yöneticileri, değerli adliye çalışanları, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, basınımızın değerli konukları. 2013-2014 Adli Yıl Açılış Törenimize hoş geldiniz. Hazırlamış olduğumuz programı arz edelim. Programımız Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığı'nın çelenginin sunulması, Manisa Barosu Akhisar Temsilciliği'nin çelenginin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, Manisa Barosu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Avukat Ümit Arışlıeli günün anlam ve önemini belirtir konuşması, Akhisar Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Bekir Şahiner'in adli yıl açılış konuşması ve kokteyl ile devam edecektir. Akhisar Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Bekir Şahiner'i çelenklerini koymak üzere kürsüye davetlerini arz ederim. Çelenklerini koymak üzere kürsüye davetlerini arz ederim. Aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Manisa Barosu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Avukat Ümit Arışlıeli günün anlam ve önemini belirtir konuşmalarını yapmak üzere davetlerini arz ederim.
Yargının kurucu unsuru, savunmanın temsilcileri, değerli meslektaşlarım, sayın protokol, adliye çalışanı, sayın yargı emekçileri, sayın adli kolluk çalışanları, çok değerli konuklarımız, sayın basınımızın değerli mensupları. Manisa Barosu ve kendi adıma ve yine Manisa Barosu Akhisar Temsilciliği adına 2013-2014 yargı yılı açılış törenimizi onurlandırdığınız için sizlere saygılarımı sunuyorum. Yeni adli yılın Türk yargı erki mensupları için başarılı, halkımız için adaletli, toplumumuz için huzurlu ve verimli geçmesini diliyorum. Sayın konuklarımız, Manisa Barosu kurulduğu günden bugüne demokrasi, insan hakları, hukukun üstünlüğü, hukuk devleti kurum ve kavramlarını savunmuş, bu ilkelerin yaşama geçmesi, yerleşmesi için mücadele etmiş ve bu konuda kararlılığını sürdürmüştür ve sürdürmeye de devam edecektir. Manisa Baromuz üyelerinin sarsılmaz bir inançla bağlı olduğu bu ilkeler, ulusumuz için de hayati bir önem taşımaktadır. Bu yüksek değerleri yaşatmak, yaygınlaştırmak, bu değerlerin ülkemize yerleşmesini ve uygulanmasının devamlılığını sağlamak, kuşkusuz toplumda her şeyin hukuk düzeni içinde gerçekleşmesini, eşitliği, huzur ve refahı, toplumsal barışı, uzlaşı ve kardeşliği getirecektir. Sayın konuklarımız, hukuk devleti olmanın ön şartı toplumda hukuk bilincinin yerleşmesi ve hukuka saygı duyulmasıdır. Hukuk devletinde yaşamak isteyen herkes bu konuda kendisini sorumlu ve görevli saymalı, toplumda her şeyin hukuk düzeni içinde hayata geçmesi için oluşan ortak irade yaşam biçimi haline gelmeli, toplum hukukun üstünlüğünü ve hukuk devletini benimsemeli, sahip çıkmalı ve korumalıdır. Saygıdeğer konuklarımız, hukuk devletinin yaşamsal özelliği, yargı bağımsızlığı ve yargıç tarafsızlığıdır. Devletimizin kurtarıcısı ve kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün 1920 yılında yaptığı bir konuşmada belirttiği gibi, ulusun yargı hakkı bağımsızlığın birinci koşuludur. Ulusun yargı hakkı bağımsızlığın birinci koşuludur. Adalet kuvveti bağımsız olmayan bir ulusun devlet olarak varlığı kabul edilemez. Söz ve düşüncelerini her zaman göz önünde tutulması gereken bir ilke olduğu kanaatindeyiz. Sayın konuklarımız, yargı bağımsızlığının en önemli özelliği de savunma ve savunmanın özgürce yapılabilmesidir.
Anayasamızın ikinci maddesinde belirtilen insan haklarına saygılı devlet kavramı, demokratik hukuk devletinin en önemli göstergelerinden biri olan savunmaya verilen değeri ifade etmektedir. Bu nedenle savunmayı temsil eden avukatların önemi sadece avukatlık mesleği bakımından değil, adil yargılanma, adaletin gerçekleşmesi ve kamu yararı ile de doğrudan bir bağ içinde olup, yargının bağımsızlığı savunma ile değer ve anlam kazanmaktadır. Saygıdeğer konuklarımız, Anayasa Mahkemesi kararlarında vurgulandığı üzere güçlü ve bağımsız savunma mesleği, hukukun üstünlüğünün, hukuk devletinin, hukuksal uzlaşmanın, adil yargılanma duygusunun ve toplumsal barışın güvencesi olup, bu değerler ancak savunmayı temsil eden bağımsız avukatlarla teminat altına alınabilir. Sayın konuklarımız, Manisa Barosu olarak birliğimiz bu yüksek değerleri yaşatmak, yaygınlaştırmak, bu değerlerin ülkemize yerleşmesini ve uygulanmasının devamlılığını sağlamak, kuşkusuz toplumda her şeyin hukuk düzeni içinde gerçekleşmesini, eşitliği, huzur ve refahı, toplumsal barışı, uzlaşı ve kardeşliği getirecektir. Saygıdeğer konuklarımız, hukuk devleti olmanın ön şartlarından birisi de toplumda hukuk bilincinin yerleşmesi ve hukuka saygı duyulmasıdır. Hukuk devletinde yaşamak isteyen herkes bu konuda kendisini sorumlu hissetmeli, görevli saymalı, toplumda her şeyin hukuk düzeni içinde hayata geçmesi için oluşan ortak irade yaşam biçimi haline gelmeli, toplum hukukun üstünlüğünü ve hukuk devletini benimsemeli, sahip çıkmalı ve korumalıdır. Saygıdeğer konuklarımız, hukuk devletinin yaşamsal özelliği yargı bağımsızlığı ve yargı tarafsızlığıdır. Özür diliyorum. Aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. Her zaman Atatürk ilke ve devrimlerin aydınlattığı, akıl ve bilimin egemen olduğu, insan hakları ihlalinin yaşanmadığı, herkesin kendisini özgürce ifade edebildiği, temel hak ve özgürlüklerin kişisel ve kurumsal olarak yaşama geçtiği, tüm yurttaşlarımızın hukuk güvenliğine yararlandığı, barış, kardeşlik ve huzurun yaşandığı, korkunun söz konusu olamayacağı güzel Türkiye'mize demokratik, laik, sosyal hukuk devletinin evrensel değerlerini yaşama geçirerek hep birlikte sağlık ve mutluluk içinde yaşayabilmektir. Bu bağlamda 2013-2014 yargı yılının başarılarla dolu ve adil bir yıl olması dileğiyle Manisa Barosu kendi adıma ve yine Manisa Barosu Akhisar Temsilciliği adına teşekkürlerimi ve saygılarımı sunarım.
Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Bekir Şahiner'i adli yıl açılış konuşmasını yapmak üzere davetlerini arz ederim.
Değerli Emniyet Müdürüm, Jandarma Komutanım, sivil toplum kuruluşlarının çok değerli yöneticileri, başkanları, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın değerli mensupları, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
2012-2013 yılı adli yıl döneminde Cumhuriyet Başsavcılığımızda devralınan 8143 soruşturma dosyasıyla birlikte gelen 8385 soruşturma dosyası olmak üzere toplam 16.578 soruşturma dosyası işlem görmüştür. 6784 soruşturma dosyamız sonuçlanmıştır. 2013-2014 adli yılına devredilen toplam 9744 soruşturma dosyamız mevcuttur. Bu dosyalardan 5781 adedi faili meçhul evrak olarak araştırılması sürdürülmekte, 3963 adedi derdest soruşturma evrakı olarak işlem görmektedir. Soruşturma dosyalarında bir evvelki yıllara göre bir miktar artış olduğu gözlenmektedir. Kamuoyunun yargıdan beklentisi öngörülebilir yargı sürecinin olması, davaların makul bir sürede sonuçlandırılmasıdır. Yargıdaki iş yükünün azaltılması, yargının etkinlik ve verimliliğinin artırılması, yargıdan kamuoyunun memnuniyet oranının artırılması, hakim ve cumhuriyet savcıları olarak hepimizin ortak hedefidir. Son yıllarda iş yükünün azaltılması noktasında mevzuatta yapılan değişikliklerle birlikte Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulumuzun, Adalet Bakanlığımızın müşterek çalışmalarıyla önemli uygulamalar gerçekleştirilmiştir. Ceza muhakemesinde uzlaştırma uygulamalarının yaygınlaştırılmaya çalışılması, hukuk muhakemeleri uyuşmazlıklarında arabuluculuk uygulamalarının getirilmesi, mahkeme yönetim sistemi projesinin başlatılması bunun en güzel örnekleridir. Ancak alınacak tüm tedbirlere rağmen yargıdaki iş gücünün, iş yükünün azaltılması noktasında yargı mensupları dışında kamuoyunun bilgilendirilmesi, kamuoyunun desteğinin alınması da oldukça önemlidir. Nüfus artışı, şehirleşmenin gelişmesi, teknolojik ilerlemeler yeni suç tiplerini ortaya çıkarttığı gibi yargıdaki iş yükünün önemli ölçüde artışına yol açmaktadır. Toplumda yaşanan her olayın adli olay biçiminde yargıya taşınması durumunda hakim ve cumhuriyet savcısı sayısının, adliye personeli sayısının, adliye binalarının sayısının ne kadar artırılırsa artırılsın yargıdaki iş yükünün azaltılması mümkün olmadığı gibi ekonomik yönden de bunun karşılanması mümkün değildir. Bu itibarla toplumda bireyler arasındaki tüm uyuşmazlıkların sadece yargı yoluyla değil, uzlaştırma, arabuluculuk gibi alternatif çözüm yöntemleriyle çözümlenmesi, bunun yanında kamuoyunun bilgilendirilerek kamuoyu desteğinin alınarak suç oluşmadan önce gerekli önlemlerin alınması yargıdaki iş yükünün azaltılmasında önemli ölçüde fayda sağlayacaktır.
Değerli katılımcılar, uygulamada Akhisar ve Gölmarmara Adliyesi ile birlikte mülakatlarımız olan Soma, Kırkağaç ve Gördes adliyelerimizde soruşturma dosyalarımıza baktığımızda faili meçhul dosyalardaki önemli bir kısmının kamuoyunda kontör dolandırıcılığı ismiyle bilinen dolandırıcılık vakaları olduğunu görmekteyiz. Son zamanlarda özellikle kendilerini polis, jandarma görevlisi, hatta hakim ve savcı unvanı ile tanıtan bir kısım şüphelilerin bir kısım kişileri cep telefonlarından veya ev telefonlarından arayıp haklarında önemli bir soruşturma yapıldığı, bu soruşturma nedeniyle şahsi bilgilerine ihtiyaç duyulduğu veya bir miktar paranın veya telefon kontörünün gönderilmesi gerektiği vaadiyle maddi menfaat temin ettikleri görülmektedir. Bunun özellikle belirtmeliyim ki devlette görev yapan hiçbir memur, hiçbir kamu görevlisi telefonla veya bilgisayarla kişilerden para veya ekonomik değeri olan herhangi bir şeyi istemez, isteyemez. Böyle bir olayla karşılaşıldığında öncelikle kişilerin yapması gereken şey bunun bir dolandırıcılık olayı olduğunu bilmeleri, şahsi bilgileriyle ekonomik değeri olan para ve benzer şeyleri vermemeleri, olayı emniyet, jandarma ve savcılık makamına bildirerek fail veya faillerin yakalanmasını talep etmeleridir. Bu tür olaylarda para veya benzeri ekonomik değeri olan eşyanın gönderilmesinden sonra olay adli makamlara intikal etse bile teknolojik imkanları kullanarak delil bırakmayan şüphelilerin çoğu zaman yakalanmaları mümkün olmadığı gibi faili meçhul vaka olarak araştırmanın yapılması kişilerin önemli ölçüde mağduriyetlerine yol açmakta. Bunun yanında Cumhuriyet Başsavcılıklarının soruşturma bürolarının yapmış oldukları tüm araştırma çalışmalarına, çabalarına rağmen fail veya faillerin yakalanamaması, kimlik ve adreslerinin tespit edilememesi yargının kendisinden beklenilen görevi yapmadığı algısına yol açmaktadır. Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımızda faili meçhul dosyalarımızın esaslı bir kısmını oluşturan hırsızlık olaylarına da kısaca değinmek isterim. Hırsızlık olaylarının suçun oluşmadan önce önlenmesi noktasında gerek emniyet teşkilatı, gerekse jandarma teşkilatı üzerlerine düşen görevleri titizlikle yerine getirmektedir. Ancak hırsızlık olaylarının önlenebilmesi hususunda sadece polisin, jandarmanın, adli makamların yapacakları çalışmalar yeterli olmamaktadır. Bunun yanında kişiler tarafından alınabilecek basit tedbirlerle hırsızlık olaylarının önlenebilmesi, polisin, jandarmanın ve adli makamların bu yönde desteklenmesi gerekir.
Özellikle hırsızlık vakası şüphesiyle karşılaşıldığında bunu gören kişilerin şüpheli kişi veya kişileri meydana gelen olayı emniyet ve jandarma makamlarına bildirmesi, suçun önlenmesi ve faillerin yakalanmasına önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Yine güvenlik kameralarının her iş yeriyle her mesken ve çevresinde kurulması bu olayların önlenmesinde çok önemli bir katkı sağlayacaktır. Cumhuriyet Başsavcılığımızca soruşturma dosyalarımızın yine önemli bir kısmını teşkil eden ilçemiz ve çevresinde meydana gelen trafik kazası olaylarıdır. Maddi hasarlı, yaralamalı ve ölümlü olan her trafik kazası olayı adliyeye intikal etmektedir. Trafik kazalarının önlenebilmesi için konulan trafik kuralları aynı zamanda hayata bağlanabilmenin kurallarıdır. Trafik kazalarının azaltılması yargıdaki iş yükünün çok önemli bir biçimde azalmasına katkı sağlayacaktır. Geçtiğimiz adli yıl döneminde Cumhuriyet Başsavcılığımızın talimatı ve takibiyle yine Emniyet Müdürlüğümüz ve Jandarma Komutanlığımızın koordinasyonuyla uyuşturucu madde kullanmak suçlarına yönelik operasyonlar gerçekleştirilmiştir. Uyuşturucu madde suçları toplumumuzu, gençlerimizi, geleceğimizi tehdit eden en önemli suç tipleridir. Bu tür suçların önlenmesi, fail veya faillerinin yakalanması noktasında emek ve gayret sarf eden Emniyet Teşkilatı ve Jandarma Teşkilatı mensuplarına da ayrı ayrı şükranlarımı sunarım. Cumhuriyet Başsavcılığı olarak uyuşturucu madde suçları, kaçakçılık suçları, fikir ve sanat eserleri hakkındaki suçlarla ilgili mücadelemiz, bu tür olaylarla ilgili çalışmalarımız gelecek dönemde de emniyet ve jandarmanın koordinasyonuyla devam edecektir. Değerli katılımcılar, Akhisar kamuoyu tarafından bilinmesinde fayda gördüğüm bir hususu da açıklamak isterim. Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığımızın iş yükünün artışına yol açan önemli bir müracaat biçimi de herhangi bir suç olmadan, adli olay olmadan kişilerin can veya mal güvenliğinin sağlanması, kendilerine polis koruması verilmesi yönündeki talepleridir. Kişilerin can veya mal güvenliğinin sağlanması hususundaki talepler hakkındaki görev ve yetki Cumhuriyet Başsavcılıkları ve mahkemelerimizde değildir. Cumhuriyet Başsavcılıkları ve mahkemelerin mevzuatımız uyarınca koruma talep eden kişi veya kişilere polis koruması tahsis edebilmesi mümkün değildir. Kişilerin can veya mal güvenliğinin sağlanması yönündeki talepleri değerlendirmek, gerekli işlemleri yapmak görev ve yetkisi mülki makamlara aittir. Cumhuriyet Başsavcılıkları ve mahkemeler kişilerin can veya mal güvenliğinin sağlanması yönündeki bu tür taleplerini de gecikmeksizin derhal gereğinin takdir ve ifası için mülki makamlara göndermektedir. Bunun dışında kişilerin can veya mal güvenliğinin sağlanması dışında talepleri, maruz kaldıklarını iddia ettikleri hakaret, tehdit, yaralama gibi bir fiil ve adli olay varsa zaten Cumhuriyet Başsavcılıkları bu hususta gereken işlemleri derhal yapmaktadır.
Yargıdaki iş yükünün azaltılması, toplumumuzda uzlaşma kültürünün geliştirilmesi, uzlaştırma müessesesine işlerlik kazandırılması yoluyla olabileceği kanaatindeyiz. Akhisar Cumhuriyet Başsavcılığı olarak uzlaştırma uygulamalarının artırılması noktasında koordinasyon ve iletişime önem vererek kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, basın yayın organları vasıtasıyla geçtiğimiz adli yıl dönemi içerisinde uzlaştırma uygulamalarına yönelik kamuoyunu bilgilendirici konferanslar ve toplantılar düzenledik. Önümüzdeki dönemde de benzer faaliyetlerimiz devam edecektir. Toplumda bireyler arasında uzlaşma kültürünün geliştirilmesinin birlik ve beraberliği artıracağı gibi yargıdaki iş yükünün azaltılmasına da katkı sağlayacağı kanaatindeyiz. Savcılık müessesesi gibi uygulamaların yaygınlaştırıldığı, kamuoyumuz tarafından bu tür alternatif uyuşmazlık çözme yöntemlerinin kabul gördüğü bir adli yıl olmasını temenni ediyorum. 2013-2014 adli yılının ülkemize, milletimize, çok değerli meslektaşlarımıza ve yargı teşkilatına hayırlı olmasını diliyorum. Sözlerimi yaşadığı dönemdeki toplumun uzlaştırma kültürünün gelişmesi yönünde çok önemli hizmetler yapmış olan Yunus Emre'nin şu sözleriyle tamamlıyorum. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Katılımlarınızdan teşekkür eder, sağlıcakla kalmanızı temenni ederim.
Törenimiz açılış kokteyliyle devam edecektir. Katılımlarınızdan dolayı tüm misafirlerimize teşekkür eder. 2013-2014 adli yılının herkese hayırlı olması temennisiyle esenlikler dileriz.
Hep beraber bakıyoruz.